Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir bitenler videosuyla karşınızdayım. Bayağı uzun süredir bitenler videosu çekmiyordum. Hatta kışın bir tane çekmiştim ama yine bir teknik aksaklık sonucu yayınlayamamıştım. Çünkü görüntü takılmıştı. Onun üstüne daha da çok biriktirdim bitenlerimi. Elimde şöyle koca bir paket oldu ve artık bunları atmak istiyorum, evden çıkarmak istiyorum. Yoksa yakında çöp eve dönüşecek burası. Çok fazla ürün var, o yüzden lafı daha fazla uzatmayayım bence. Hemen videoya geçelim. Torbaya bakınca en fazla dikkatimi çeken şey ne kadar çok makyaj temizleme suyu bitirdiğim oldu. En son bitirdiğimden başlayayım. Garnier'in çift fazlı miseler suyu. Bu argan yağlı, işte üstünde yağı var, altında su kısmı var. Karıştırarak uyguluyorsunuz. Çok güzel. Ya benim herhalde şu zamana kadar makyaj suları arasında en sevdiğim oldu diyebilirim. Hatta bittiği gibi gidip yenisini aldım. Göz makyajımı da bununla çıkartabiliyorum. Yüz makyajımı da çıkartabiliyorum. Cildi germiyor, yağlı bir his bırakmıyor. Çok ama çok seviyorum. İndirim zamanı bence stoklanması gereken makyaj temizleme sularından. Bir de yine Garnier'in bu normal miseler suyunu bitirmiştim. Kusursuz makyaj temizleme suyu diye geçeni. Bu yağsız, diğerine benzemiyor. Direkt bildiğiniz su kıvamında. Hangisi diye karşılaştırma yapacak olursak benim tercihim bundan yana. Çünkü bu bence çok daha güzel kayıyor göz makyajını çıkartırken, yüz makyajını çıkartırken. Bu da kötü değil. Bunu da aslında severek kullandım ama ikisi arasında bir tercih yapacak olsam bu olur. Zaten gidip tekrar bunu biraz önce söylediğim gibi satın aldım. Makyaj temizleme sularından girmişken hemen bir tanesiyle daha devam ediyorum. Nivea'nın BB Clean isimli güzelleştiren, bakım yapan temizleme suyu. Bunu da severek kullandım. Bundan da daha bir tane daha açılmamış paketim var. Bunu da seviyorum. Bununla ilgili zaten detaylı bir videom herhalde bir sene önce falan vardı. Onun da linkini aşağıya bırakırım izlemek isteyenler için. Orada daha detaylı anlattığım için üstünden tekrar geçmiyorum ama sevdiğim makyaj temizleme sularından bir tanesi bu. Allah'ım ne kadar çok makyaj <laughs> temizlemişim. Bitmiyorlar. Bu sefer de elimde iki tane göz makyajı temizleme suyu var. Bir tanesi Neutrogena'nın bu mor mavi pakette olanı. Diğeri de yine Garnier'in bu çift fazlı, içinde mor bir sıvı oluyor biliyorsunuz. Karıştırıyorsunuz. İkisini de severek kullandım. Oldukça da memnundum. Fakat şöyle ki bu diğer miseler sular bana bu aralar biraz daha kolay geliyor. Yani hepsiyle hem yüzümü hem gözümü çıkartabiliyorum makyaj olarak. O yüzden bunlardan tekrar satın almadım. Ama diğerinden hevesim geçince her zaman tekrar dönebileceğim ürünler. Çünkü dediğim gibi hani böyle kötü yönlerini kesinlikle hatırlamıyorum. İşte göz yakma gibi bende ikisi de sorun yapmadılar. Güzel çıkartıyorlardı. Belki tekrardan ileride alınabilirler.
Şimdi kesinlikle anlıyorum, benim en çok bitirdiğim ürünler sanırım bu temizlik ürünleri. Neutrogena'nın Pink Grapefruit Facial Wash isimli yüz temizleme jeli. Bunu aslında ben şöyle almıştım. Evdeki bütün jel temizleyicilerim bitmişti ve Makro'ya gitmiştim. Orada elimin altında uygun fiyatlı ne var diye baktığımda bunu bulmuştum, bunu almıştım. Oldukça güzeldi, kötü bir özelliği yoktu. Severek kullandım. Sadece klasik jel temizleyicilerde olduğu gibi cildinizi bunu yıkadıktan sonra böyle hafif bir gerginlik hissi yapabiliyor biliyorsunuz. Hani bir nemlendirici uygulamanız gerekiyor ardından ama böyle çok rahatsız edecek bir durumu yoktu. Bunu da severek kullanmıştım. Fiyatı da hatta bayağı uygundu. Ben bunu aldığımda 9 liraya mı aldım, 10 liraya mı aldım? Zaten o an böyle hızlı almamın sebebi oydu. Hani burada ne var en uygun onu alayım diye düşünmüştüm. O yüzden bunu almıştım. Bunu da bitirdim dediğim gibi. Makyaj temizleme ürünleriyle içinizi şişirdim farkındayım ama sanırım söz bu sonuncusu. The Balm'ın böyle teneke bir kutuda olan, benim resmen hani şöyle bir ekmeğimle sıyırmışım gibi duran Balmsaway isimli katı böyle vazelinimsi bir kıvamda olan göz makyajı temizleme ürünü. Bu maalesef artık Türkiye'deki Balm standlarında bulunamıyor. Ben de bunu yurt dışından almıştım. Çok güzel göz makyajı çıkartıyor. Böyle resmen pamuğun üstüne aldığınızda bir parça bundan şöyle yağ gibi çıkıyor, siliyorsunuz ve tamamen resmen çıkıyor. Bunu çok sevmiştim ama dediğim gibi ulaşılması kolay olmadığı için biraz üzücü. Bir daha yurt dışına çıktığımda Balm standına denk gelirsem bakacağım. Çünkü gerçekten güzel çıkarıyor. Öyle gözünüzü kızartmadan, tahriş etmeden kolay çıkaran bir ürün bu da. Torbama elimi atıyorum. Büyük bir şey geliyor bu sefer. Batiste'in kuru şampuanı. Bu bendeki büyük boyu. Ben bunu Londra seyahatimde almıştım. Fiyatı çok ama çok uygundu orada. Niye daha fazla almadım diye kendime şu an kızıyorum. 2,5 pound gibi bir fiyatı vardı. Bu kirazlı olan, bildiğim kadarıyla Türkiye'de bu versiyonu satılmıyor. Üstünde zaten şöyle bir şey yazıyor İngilizce. Sevmezseniz paranız iade. Yani ben çok sevdim. <laughs> O yüzden iade istemiyorum. Çok sevdim, bitirdim. Dediğim gibi bu kirazlı olanı yok bildiğim kadarıyla. Varsa, sizin bu konuyla ilgili bir bilginiz varsa aşağıya yazın. Ben Batiste'in kuru şampuanını zaten çok ama çok seviyorum. Üstüne zaten şöyle bir yazısı var. İngiltere'nin 1 numaralı kuru şampuanı seçilmiş. Ağırlık yapmıyor saçta. Kokusu oldukça hafif, fresh bir kokusu vardı. Batiste'in kuru şampuanları benim genelde hep aldığım kuru şampuanlardan, zaten elimin altında bir tane bulunduruyorum. Hatta şu anda bunun leopar desenli olanını aldım. En son indirimden onu kullanıyorum.
Şimdi torbanın içine elimi yine attım. Bu sefer yuvarlak bir şey geliyor. Le Petit Marseillais bakım kremi besleyici çok kuru ciltler için diyor. Bunu da resmen sıyırdım, bitirdim. Çok güzel böyle süt, hafif bebek kokusu gibi bir kokusu var bu ürünün. Gerçekten çok kuru ciltler için. Benim yüzüm ne kadar çok kuru olmasa da vücudum, cildim çok fazla kuruyor. Özellikle bacaklarım. Resmen böyle yağlı güreşe çıkacak gibi kremlenmem gerekiyor. Bunu çok sevdim. Gerçekten çok güzel nem veriyor cilde. Kokusu çok hafif, sizi böyle çok sürüldüğünde rahatsız etmiyor. Zaten ben Le Petit Marseillais bu serisinin kokusunu genel olarak çok seviyorum. Bunun bende lip balmı da var. Ondan sonra üstten pompalı bir nemlendiricisi de var. Bunu çok sevdim. Elimde şu an çok fazla vücut nemlendiricisi olduğu için bunu tekrardan almadım. Ama bir gün olur da hepsi biterse tekrar alacaklarımdan bir tanesi bu olurdu. Geçtiğimiz ay bitirdiğim duş jellerinden bir tanesi Be Atomic isimli Sephora'nın bu yassı renkli formdaki duş jellerinden. Ben bunların şişelerini ve renklerini çok sevimli buluyorum zaten. Bu Sevgililer Günü için çıkan özel bir koleksiyondu. Ben bunu favoriler videoma da koymuştum çünkü o kadar tatlış bir çiçek kokusu var ki bilmiyorum, çok hoşuma gitmişti. İçinde böyle kalpler vardı ama bitti. Bunun yenisini bulamadım ama bunun başka bir versiyonunu kullanıyorum şu an. Onun da üstünde çiçekler var. Bunu çok severek kullandım yine. Ne çıkacak acaba şimdi? Evet, Bath & Body Works'ün Pink Chiffon isimli bu vücut spreyi, body mist'i. Hatta hala azıcık geliyor kokusu. Ben Bath & Body Works'ün Bağdat Caddesi'ndeki dükkanından böyle yüklü bir alışveriş yapmıştım ilk İstanbul'a geldiğimde. Çünkü çok merak ediyordum Bath & Body Works ürünlerini. Çok heyecanlı, böyle bir de kampanyalar oluyor biliyorsunuz. 3 alana 5 bedava tarzı. Oradan en severek de bu parfümü, parfüm demeyeyim de bu body mist'i almıştım aralarından. Çok güzel ve bayağı tatlı, şekerli bir kokusu vardı. Çok seviyordum fakat şişesi o kadar büyük ve o kadar şekerli ki artık içimi baydı. Bitmek bilmedi. Şöyle şu kadar kaldı altında. En son, yani itiraf ediyorum, tuvalete sıkmaya başladım. Banyo kokusu olarak, çünkü çok yoğun. Yani üstünüze sıktığınız zaman okey, çok hoş kokuyor. Çok mis gibi kokuyor. Ama böyle bir süre sonra bayılıp ayılmaya başlayabiliyorsunuz. O yüzden bunun bittiğine çok sevindim <laughs> gerçekten. Bath & Body Works'ten de bir süredir bir şey almamıştım. Elimdekileri bitirmeyi bekliyordum. Diğerleri de biterse belki yakında gidip yeni kokuları deneyebilirim. Geçen favoriler videomda gördüğünüz Bumble & Bumble'ın Surf Spray'ini, ufak boyunu bitirdim. Hatta büyük boyunu aldım ve şu an tabii ki saçlarımda var. Deniz tuzu spreylerimi ne kadar çok sevdiğimi, onlarsız yapamadığımı artık biliyorsunuzdur. Şu dalgalar için gerçekten olmazsa olmazlar. Benim için ufak boyunu çok sevdiğim için gidip büyük boyunu aldım ki bu genelde bana olan bir şey değil, böyle hani çok bayılıp bir şeye gidip aldığım küçük boyundan büyük boyuna.
O yüzden gerçekten sevdim bunu. Çok güzel doğal dalgalar yapıyor. Özellikle böyle yaz zamanlarında ıslak saça uygulayıp bu beach waves dedikleri denizden çıkmış gibi dalgalar için birebir. Bunun hakkında söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Zaten bundan bayağı bir bahsettiğim için hemen diğer ürünlere geçiyorum. Sonunda renkli kozmetiklere gelebildik. Ne kadar az renkli kozmetik bitirmişim bu geçtiğimiz zamanlarda. Max Factor'ın Masterpiece Glamour Extensions isimli rimeli. Bu ilk bana geldiğinde bu Watsons'tan hediye olarak gelmişti. Fırçasını gördüğümde dedim ki ya bu hiç volüm vermez, bu nasıl fırça, bu ne işe yarayacak diye. Fakat ben bunu sonrasında çok sevdim. Gerçekten fırçasının böyle olduğuna bakmayın. Çok güzel volüm veriyor, çok güzel uzatıyor kirpikleri. Uygun fiyatlı, gerçekten indirim zamanında alınabilecek maskaralardan. Sonradan ben bunun başka bir versiyonunu daha bitirdim. Ama onu bir tatildi sanırım, çöpe attım yanlış hatırlamıyorsam. Aa evet. Doğru, bundan bir tane daha vardı. Bunun bir versiyonu daha var çünkü. Onu da çok sevmiştim. Sevdiğim rimellerden bir tanesiydi bu da. Daha önceki favoriler videolarımda kesin görmüşsünüzdür. Oriflame'in Eyes Wide Open isimli bu The One serisindeki maskarası. Bunun fırçası diğerine kıyasla kıl fırçalardan. Bu gözleri açık göstermeyi vaat ediyor ki gerçekten görevini yerine getiriyordu. Kirpikleri uzatıyor yukarıya doğru ve gözleriniz daha çok böyle açılmış gözüküyor. Bunu çok severek kullandım. Dediğim gibi favoriler videoma da koymuştum zaten. Fakat maalesef artık bitti, kalmadı. Hatta birazcık kurumaya başladı haliyle. O yüzden bu da çöpe gidenlerden bir tanesi oldu. Ve bir biten çöpe giden arası diyebileceğim bir ürün Wet n Wild'ın bu Megaclear isimli şeffaf kaş maskarası. Fakat benimkinin artık bir şeffaflığı kalmadı. Kaşıma öncesinde uyguladığım kahverengi kaş kalemi üstüne uyguladığım için böyle garip bir renk aldı ve eskisi gibi verim alamadığım için maalesef bunu üzülerek de olsa çöpe atıyorum. Ben Essence'inkini çok severek kullanıyordum ama maalesef artık bulamadığım için bunu almıştım. Çok böyle wow, inanılmaz güzel değildi ama uygun fiyatlı bir şeffaf kaş jeli için fena da değildi. Bundan tekrar sanırım almayacağım. Daha güzel şeffaf bir kaş jeli arıyorum. Bana tavsiyeniz varsa böyle çok pahalı olmayan şeffaf bir kaş jeli aşağıda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Çünkü ben buna muadil olabilecek bir ürün bulamadım. Aklıma da gelmiyor. Sizin fikirlerinize ihtiyacım var. Çok severek kullandığım ve bitirdiğim gözaltı kapatıcım L'Oreal'in True Match serisinden, benimkisi 04 numaralı bej rengi. Çok güzel kapatıyor. Biraz pudralı bir bitişi var. Bazılarında göz altlarında dolma yapabilir. Hani ben bunu bir şeyle sabitlemiyordum pudrayla. Oldukça memnundum. Ama başkalarından göz altlarındaki çizgilere dolduğunu duydum. Belki bir pudrayla sabitlenmesi gerekebilir ama fiyatına göre bence ulaşılabilmesi açısından güzel bir kapatıcıydı. Bundan bir daha elimdeki kapatıcıları tükettiğim zaman almayı düşünüyorum açıkçası.
Şimdi ise iki tane sünger var elimde. Makyaj süngeri. Bir tanesi artık maalesef küflenmiş bir Beauty Blender. Bir tanesi de neydi bunun ismi? Aa, ismini unuttum. Hatırladım. Eklips'in makyaj süngeri. Ben bunu ilk aldığımda Eklips'inkine uygun fiyatlı biliyorsunuz, 9 lira gibi bir fiyatı var. Çok sevmiştim. Yumuşacıktı, güzel ürünleri yayıyordu. Fakat sonrasında garip bir şekilde taşlaşmaya ve sertleşmeye başladı. Ne kadar yıkasam da temizlesem de eski yumuşaklığına gelmedi. Bir ara favorimdi fakat maalesef miadını doldurdu sanırım. O yüzden çöpe gitti. Ama çok üzüldüğümden bir tanesi Beauty Blender'lar hala alıyorum. Almıyorum değil ama küflendi bu bendeki Beauty Blender. Şu altında bilmem görüyor musunuz? Siyah siyah böyle her tarafında benekler, küfler oluştu. Aslında ben bunu çok fazla böyle ıslak bir yerde de bırakmadım hani küf olsun diye. Ama yani Beauty Blender ne kadar güzel bir makyaj süngeri olsa da bence kolay bozuluyor, kolay deforme alıyor. En azından benim bu zamana kadar aldıklarım öyle oldu. O yüzden üzülerek de olsa 60 lira verdikten sonra böyle insan böyle bir sene falan kullanası geliyor ama bu da böyle 2-3 ay gibi bir zaman zarfı içinde çöp oldu maalesef. Bir tane de nemlendiricim var bitirdiğim. Ben bunu kışın bitirdim aslında çünkü yoğun yapılı bir üründü. Darphin'in bu 8 çiçek özlü gece nemlendiricisi. Çok güzel, cildi yumuşacık yapıyor. Aslında bu benim yaşıma çok uymuyor. Biraz daha olgun ciltler için. Ama kışın cildim çok kuruduğunda geceleri bunu açıkçası basıyordum cildime ve sabah böyle bebek poposu gibi yumuşacık bir ciltle uyanıyordum. O yüzden oldukça sevmiştim. Ama yaz ayları için yapısı uygun değil. O yüzden bunu tekrar almadım. Bence tam bir böyle kış gece nemlendiricisi. Öyle yoğun nem istiyorsanız, cildiniz bayağı kuruysa bunu seversiniz diye düşünüyorum. Ay inanmıyorum. Sonunda artık gidip bütün çöplerimi gönül rahatlığıyla çöp kutusuna atabilirim. Resmen içim rahatladı. Sizinle paylaştım. Görevimi yerine getirdim. Daha fazla bunlarla aynı ortamı paylaşmak durumunda değilim. Artık yeni bitenlerde görüşürüz diye umuyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz buralardaki linklerden abone olmayı unutmayın. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Videolarla ilgili fikirleriniz varsa ya da Melodi şu videoyu çek, bu videoyu çek, bizimle bunları paylaş diyorsanız lütfen aşağıda yorumlarda paylaşın. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere.